Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte paraşüt entegrasyonu nasıl yapılır bunu inceleyeceğiz. Bunun için öncelikle Nesat'ın entegrasyon hesabınıza giriş yapıyor olmanız gerekiyor. Mevcutta bir üyeliğiniz yok ise sağ tarafta bulunan kaydol butonuna üyelik kaydınızı gerçekleştirebilir. Mevcutta bir üyeliğiniz var ise de üye giriş butonunu kullanarak üyelik girişini sağlayabilirsiniz. Entegrasyon paneline üye girişi sağladıktan sonra sol menüden ayarlar, entegrasyon ayarlarına tıklıyoruz. Entegrasyon ayarlarına tıkladıktan sonra pazar yerleri alanından paraşütü seçiyoruz. Paraşütü seçtikten sonra Nesat'ın entegrasyon bizden firma I D'mizi, A P I anahtarımızı ve şifremizi istemektedir. Peki firma I D'mize nasıl ulaşacağız? Paraşüt hesabınıza giriş yaptıktan sonra üst tarafta bulunan U R L çubuğunda uygulama nokta paraşüt nokta com slash bir numara yazmaktadır. Buradaki numara sizin firma I D'nizdir. Firma I D alanına yapıştırıyoruz. A P I anahtarla A P I şifremize nasıl ulaşacağız diye soracak olursanız mevcutta bir A P I anahtarı ve şifreniz elinizde yok ise paraşüte destek talebi açarak A P I anahtarınızı ve şifrenizi alabilirsiniz. A P I anahtarı ve şifrenizi aldıktan sonra Nesatır entegrasyonda ilgili alanları kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra ise Nesatır entegrasyon bizden paraşütten kod al diye bir seçenek çıkarıyor. Peki bu koda nasıl ulaşacağız? Daha öncesinde bir paraşüt hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Paraşüt hesabınıza giriş yaptıktan sonra paraşütten kod al butonuna basıyoruz. Paraşütten kod al butonuna bastıktan sonra çıkan kodu gelip kod alanına yapıştırıyoruz ve kaydet. Kaydet butonuna bastıktan sonra Nesatır entegrasyon bize bilgileriniz başarıyla güncellendi. Tamam butonuna basıyoruz. Tamam butonuna bastıktan sonra Nesatır entegrasyon bizden bazı bilgiler talep etmektedir. Peki bu bilgiler nedir diye soracak olursanız tahsilat bilgisi ile evet veya hayır. Yani Nesatır entegrasyon tarafından paraşüte aktarılan siparişlerinize dair ödeme aldığınıza veya almadığınıza dair bir seçenektir. Biz pazar yerleri üzerinden satış yaptığımız için veya kendi sitemiz üzerinden satış yaptığımız için pazar yerleri tarafından ödemeleri aldığımızı düşünerekten evet butonunu kullanıyoruz. Tahsilat hesabı ekle. Tahsilat hesabı ise sizlerin paraşüt hesabınıza oluşturmuş olduğunuz banka hesabı veya kasa hesapları ile ilgili bir alandır. İlgili alanı seçebilirsiniz. Bu sefer ne oluyor? Nesat'ın entegrasyonunun siparişleriniz paraşüte aktarıldığında ilgili tahsilat hesabına gidiyor. Örneğin bunu sadece pazar yerleri oluşturabilirsiniz ve pazar yerlerinden Nesat'ın entegrasyon pazar yerlerine bağlı olduğu için e, pazar yerlerinden gelen siparişleriniz tahsilat hesabı olarak pazar yerlerine aktarılmaktadır. Yani ödemeleri oraya aktarıldığına dair bilgi paylaşılmaktadır. Satış kategorisi ise eğer ki bir paraşütte kategoriler alanında, satış kategorileri alanında bir hesap oluşturduysanız, yani örneğin paraşüte geldiniz, ayarlar menüsünden kategoriler ve etiketler dediniz, satış kategorileri alanında pazar yerleri kategorileri oluşturduysanız Nesat'ın entegrasyonundan iletilen gelen siparişlerin paraşüte aktarılırken kategori yok olarak seçtiğinizde otomatik olarak pazar yerleri siparişleriniz paraşüte aktarılmaktadır. Yani e, Trendyol'dan gelen siparişiniz paraşüte Trendyol kategorisine, e, hepsi buradan gelen siparişiniz hepsi burada kategorisine aktarılmaktadır. Eğer ki burada direkt olarak bir kategori seçerseniz ise tüm siparişleriniz Nesatır entegrasyon tarafından ilgili kategoriye aktarılmaktadır. Örneğin biz nesatır nokta com seçersek bu entegrasyona yansıyan tüm siparişlerimiz paraşütteki nesatır nokta com kategorisine aktarılmaktadır. Biz kategori yok olarak seçiyoruz. Çünkü paraşütte biz satış kategorilerinde pazar yerleri isimleriyle oluşturduk ve bu pazar yerleriyle ilgili oluşturduğumuz için kategori yok seçtiğimizde Trendyol'dan bir siparişimiz geldiğinde Trendyol kategorisine Hepsi buradan bir siparişimiz geldiğinde ise hepsi burada kategorisinin otomatik olarak aktarılmaktadır. O altta bulunan otomatik seçeneği ise pazar yerinden gelen entegrasyona yansıyan siparişleriniz paraşüte otomatik olarak mı aktarılsın, manuel olarak mı aktarılsın? Yani sizler mi aktaracaksınız yoksa sistem otomatik mi aktarsın? Eğer ki evet seçerseniz sistem otomatik olarak aktarır. Hayır seçerseniz ise sizlerin aktarması gerekmektedir. Dilerseniz bir örnek yapalım. Seçenekleri kaydet dediğinizde hayır olarak seçtiğiniz için şimdi siparişler alanına geliyoruz. Siparişler sayfasına geldikten sonra en sağda bulunan paraşütü aktar butonu mevcuttur. Buradaki paraşütü aktar butonuna bastıktan sonra ne satılır diyor ki bu sipariş paraşüte gönderecek, onaylıyor musunuz? Evet dediğimizde siparişimiz paraşüte aktarım işlemi başlatılmış oluyor. Eğer ki biz ayarlardan, entegrasyon ayarlarından yine gelelim paraşüte. Paraşüte geldik ve bunu evet seçtiysek ve seçenekleri kaydet diyelim. Artık buradaki paraşüte aktar butonu deaktif oluyor. Çünkü bütün siparişlerimiz ne satılır entegrasyon tarafından paraşüte otomatik olarak aktarılmaktadır. Bizlerin ayrıca herhangi bir işlem yapmasına gerek yoktur. Peki ürünlerimiz nasıl olacak? Biz paraşütte daha öncesinde ürünler açmıştık. Bu ürünlerle nasıl eşleştirme yapacağız diye soracak olursanız ise mevcutta daha öncesinde bir paraşütte ürün açtıysanız ve bu ürünlerle ilgili herhangi bir eşleştirme yapmadıysanız ürünler sayfasına gelerek her ürünün en sağında bulunan işlemler butonuna basıyoruz. İşlemler butonuna bastıktan sonra açılan sayfada paraşüt seçeneğini görüyoruz. Paraşüt seçeneğinde düzenli alanından ürün seçiniz alanından paraşütte daha önce açmış olduğunuz ürünlerle eşleştirme yapabilirsiniz. Peki ben herhangi bir şekilde paraşütte ürün açmadım. Bu sefer ne olacak diye soracak olursanız sistem tarafından daha öncesinde eşleştirmiş olduğunuz ürünler ve paraşütte herhangi bir şekilde aynı ürün eşleştirmesi bulunmadığı için sistem giderek paraşütte siparişiniz geldiğinde bir ürün açıyor ve bu ürünü daha öncesinde bir eşleştirme yaptıysanız, örneğin biz en üstteki ürün için getiriyor hepsiburada Trendyol'u eşleştirdik ve sipariş geldiği için de biz bunu paraşüte aktardığımız için de sistem gidip paraşütte bir ürün açıyor ve bundan sonra bu eşleşen ürünle ilgili olarak, yani üç çarpı yüz yirmi üç S B ürünüyle ilgili olarak hepsi buradan da bir sipariş gelse, Trendyol'dan da bir sipariş gelse, Gittiliyor'dan da bir sipariş gelse aynı ürünmüş gibi işlem görecektir ve paraşütten tek bir ürün olarak stoğu düşürümü gerçekleşecektir. Dilerseniz o ürünü paraşütten stoğunu kontrol edebilir veya ne satılır entegrasyonda ürünün stoğunu kendiniz kontrol edebilirsiniz. Yani toplam stoğunu on değil bin yaparsınız ve stok güncelle derseniz tüm eşli olan pazar yerlerine stok adedi bin olarak gider. Eşleşme yaptığınız pazar yerleri için stok miktarı bin olarak güncellendi diye bilgi paylaşılmaktadır. Artık bundan sonra Gittiliyor'daki, hepsi buradaki, Trendyol'daki veya paraşütteki toplam stoğumuz bin olarak güncellendi. Paraşüt entegrasyonu ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.